Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere söz verdiğim gibi bu bölümde trade etmek ve kumarın ortak ve farklı yönlerini size anlatacağım. Arkadaşlar, videomuzun ikinci kısmında da şu sorunun cevabını vereceğim. Hani ilk bölümde size dedim ya, hiçbir strateji çalışmaz ve indikatörler bizim paramızı almak için var. Birçok arkadaşımız hocam eğer stratejiler çalışmıyorsa ve indikatörler de çalışmıyorsa biz nasıl işlem yapalım diye soruyorlar. Ben bu videonun ikinci kısmında çok çok önemli bilgiler vereceğim bu konuyla alakalı. Lütfen benimle birlikte olun. Bu videoyu kaçırmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü çok çok önemli konuları bu videoda inceleyeceğiz. Dostlarım, ilk önce trade etmekle kumarın ortak ve farklı yönlerini sizlere anlatacağım. Hem kumarda ve hem trade etmekte bunların hedefi bizim psikolojimiz. Tamam mı? Hiç kimse bizi kumar oynamaya veya trade etmeye zorlamıyor. Bunlar sadece bizlere bazı önerilerde bulunuyorlar ve biz kendimiz seçiyoruz. Arkadaşlar, belki birçoğunuz kazinoya gitmişsinizdir. İşte Kıbrıs'ta veya Hindistan'da falan eğer kazinoya gittiyseniz orada bazı olaylar oluyor. Ben şimdi ilk önce onları tek tek size anlatacağım. Ondan sonra konuyu trade'e bağlayacağız arkadaşlar. Dostlarım, eğer kazinoya gittiyseniz görmüşsünüzdür ki kazinoda asla saat yok. Hani zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Telefon kullanmak yasak. Çok çok güçlü oksijen üreticileri var. Yani orada asla uykunuz gelmez. Hava hep ilkbahar havası. Çok güzel hava var orada. Pencere olmamasına rağmen bildiğiniz gibi hiçbir pencerede yok kazinoda. Veya ışık. Işığı nasıl ayarlıyorlar arkadaşlar? Eğer gittiyseniz görmüşsünüzdür. Akşam gün batımından biraz önce hani güzel bir ışık olur ya. İşte ona golden time diyorlar. Öyle bir ışık ayarlıyorlar. Daha ilginci, kazinoya girme tamamen ücretsiz. Bakın, oynamayla işimiz yok. Eğer sen kazinoya girmek istiyorsan tamamen ücretsiz giriyorsun. Ve bakın, içeriye girdiğiniz zaman her türlü içecek, yemek, sigara, işte her şey ücretsiz. Ve kendisi sürekli gelip sana soruyor. İşte yemek ister misin? İçecek ister misin? Sigara ister misin? Bu arada istediği sigarayı sana getirmiyor. Senden soruyor hangi marka çekiyorsun? İlginç değil mi? Peki size bir soru. Bütün bunları ücretsiz olarak niye yapıyor? Bakın, şuraya kadar siz oynamadınız. Sadece içeri giriyorsunuz ve izliyorsunuz ve bütün bu hizmetlerden tamamen ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Çünkü kazino diyor ki sen ilk önce bir gel de, ilk önce içeri gir, sonrasına bakarız. Dostlarım, çünkü emin.
Neden emin? Senin oraya gidip orada para kaybedeceğinden emin. Şimdi neden bu kadar emin diye soruyor olabilirsiniz. Bazılarınız da şöyle cevap verebilirsiniz. İşte insanlar korkuyor veya açgözlülük yapıyor, işte onun için kaybediyor. Hayır arkadaşlar, bunlar çok çok düzeysel konular. Bunun içinde çok önemli başka bir konu daha var. İnsanların orada kaybedeceğinden emin. Çünkü insanları çok çok iyi tanıyor. İnsanları çok çok iyi tanıyor ve onların kaybedeceği şekilde bir ortam tasarlamış. Her şey çok çok rahat. Şimdi başka bir soru daha aklınıza geliyor olabilir. Eğer mesela kazinoya giden herkes kaybediyorsa o zaman insanlar niye kazinoya gidiyor? Bu da şu duruma dönüyor arkadaşlar. Çünkü kazino eğer biri kazanıyorsa bunu çok çok abartıyor. Eğer gittiyseniz görmüşsünüzdür. Kazinoda sadece 3 ses var. Maşallah, jeton sesi ve müzik sesi. Başka hiçbir ses yok. Eğer sen kazinoda 10.000 dolar kazanırsan öyle alkışlıyorlar, öyle maşallah diyorlar ki kendin bile şaşırıyorsun. Ama eğer sen 100.000 dolar kaybedersen ve küçücük bir isyan yapmaya kalkarsan, küçücük bir küfür etmeye kalkarsan hemen seni uyarıyorlar. Eğer devam edersen dışarı alıyorlar. Hiçbir türlü senin orada kaybettiğini hiç kimse görmüyor. Ama dediğim gibi yeter ki 5000 dolar kazan, orada öyle bir maşallah işte dile geliyor, sana motivasyon konuşması yapıyor falan filan. Bunları gören diğer insanlar da kazanmak için oynamaya devam ediyorlar. Ama sonunda hepsi kaybediyor. Şimdi bunu trade'de bakarsak şöyle görebiliriz. Arkadaşlar siz eğer kazinoyu borsa olarak düşünürseniz, bakın kumarda kazino, trade'de borsa. Hani diyorum ya giriş ücretsiz. Bakın borsada da giriş ücretsiz. Arkadaşlar üye olmak çok kolay. Sadece e-mailini yazıyorsun. İşte sadece 2 tane tıkla üye oluyorsun. Hiçbir yerde sizin zorlanmanızı istemiyorlar. Bakın bazı kazinolarda masajör bile var. Hani sen oturduğunda masajör gelip arkandan masaj veriyor. Özellikle eğer erkeksen bir bayan gelip sana masaj yapıyor. Bak her şeyi düşünüyorlar en ince ayrıntısına kadar. İşte borsada da üye olmak tamamen ücretsiz, aynı şekilde çok çok kolay. Ve bakın hani diyorum ya borsada her şey ücretsiz, işte yemek, içecek falan. Borsada ne diyor sana? İlk üye olana işte 500 dolar bonus. Arkadaşlar şu an kaç kişi bu videoyu izliyor? Sizlere bir soru. Lütfen bunun cevabını yorumlara yazın. Şimdiye kadar hangi borsadan böyle bir bonus aldınız? Hani parayı çektiniz ve hesabınıza geldi. Dostlarım bu bonus falan hepsi hikaye. Gidiyorsun, evet bu bonusu sana veriyor ama bazı kurallar içerisinde, bazı Şartlar içeriğinde veriyor. Hani diyor ki eğer şu şekilde şöyle kaç tane trade yapabilirsen işte o zaman bu para senin, trade edebilirsin ve kazancını alabilirsin. Ve gerçekten bu koyduğu kurallar o kadar zor ki bunları yerine getirmek gerçekten bazen çok imkansız oluyor. Onun için borsada hani bu 500 dolar bonus, işte 1000 dolar bonus, bunların hepsi kazinodaki yaptıkları gibi. Diyor ki sen ilk önce bir gel de. Sen ilk önce gel, bir üye ol, ben parayı senden nasıl alacağımı biliyorum. Ondan sonra hani dedim ya işte kazinoda saat yok, işte telefon yok, pencere yok, hava çok güzel, ışık çok güzel. Borsaya da girdiğinizde arkadaşlar ilk sayfası gerçekten çok çekici. Şu an gidin Binance'in ilk sayfasını açın. Eğer şu anda bu gece Bitcoin 50 bin dolardan gidip 10 bin dolar olursa bile sen her zaman Binance'in ilk sayfasında, Binance veya başka borsalar fark etmez, her zaman bunun ilk sayfasında bir sürü yeşil coin göreceksin. Bu yeşil coinleri gördüğün zaman aklına ilk önce şu gelecek. Bak oğlum, bu markette her gün yükselen coinler var ve bunu bilmenin bir yolu var ama ben bu yolu bilmiyorum. Ve sürekli bunu öğrenme peşindesin. Hani ben bu yükselenleri nereden öğrenebilirim? Ama gerçek şu ki bunları öğrenmenin hiçbir yolu yok. Hani bazen markette yükselen bir coin olmadığı zaman bile borsa kendisi, hatta shitcoin olsa bile bazı coinleri yükseltiyor ve orada ilk sayfada yerleştiriyor. Çünkü insanlar yeşil görmeyi seviyor arkadaşlar. Yeşilleri seviyor. Hani insanların rahat etmesini istiyorlar diyorum ya. Bakın sen şimdi kaldıraçlı işlemlerde işlem yapmak istediğin zaman her türlü tuşu, her türlü rahatlığı sana koymuş. Bakın işte limit var, market price var, stop loss, hedef, her şey. Bakın şimdi farz edin ki fiyat burada. Ben burayı kendim için bir bölge olarak mesela buluyorum. Diyorum ki eğer fiyat buraya gelirse ben buradan satış işlemine gireceğim. Eğer borsada limit diye bir şey olmasaydı, ben önceden buraya emir bırakamasaydım bunu beklemek zorundaydım ve belki beklediğimde benden önce mesela belki ben uyuduğum zaman fiyat gelip buraya deyip inecektim. Onun için borsa ne yapıyor? Mesela limit diye bir tuş koymuş. Diyor ki Alicim, arkadaşım, sen burada işleme girmek için sadece emir bırak. Benim için yeterli. Sen yorulma, sen grafiğin başında bekleme, senin gözün ağrır. Sen emrini şuraya bırak, fiyat buraya geldiğinde ben senin için işlem açarım. Hiç merak etme. Ve daha ilginci, daha işleme girmeden bakın fiyat buraya gelmemiş ama buraya emrini bırakmışsın ve daha işlemin açılmadan stop loss'unu bile koyabilirsin. Hani senin aklının rahat olmasını istiyorlar. Hani şöyle düşünmeni istiyorlar. İşte fiyat buraya gelsin, işlemimi açar, işte stopumu da koydum, rahatım. Dediğim gibi dostlarım, bizim sadece Rahat olmamız için çalışıyorlar ve onların istediğini düşünmemizi istiyorlar. Hani dedim ya, kazinoda işte birisi 10 bin dolar kazandığı zaman herkes maşallah diyor, işte haber falan. Kriptoda da aynı şekilde. Eğer Bitcoin bir günde mesela 100 bin dolar olursa bütün gazetelerde, manşetlerde görebiliriz. İşte Bitcoin 100 bin dolar oldu. Bunu belki mesela 100 tane gazetede görebiliriz. Ama Bitcoin indiği zaman, Bitcoin 50 bin dolardan 20 bin dolara indiği zaman çok az gazetelerde görebiliyoruz. Hani 100 bin dolar olduğu zamanla 10 bin dolar veya 20 bin dolar olduğu zaman da gördüğümüz miktar aynı değil. Belki 100 bin dolar olduğu zaman dediğim gibi 100 tane gazetede bu haberi görüyoruz ama belki 20 bin dolar olduğu zaman 2-3 tane gazetede zor buluyoruz. Hani Bitcoin 20 bin dolar olmuş. Ve yine dediğim gibi şunu da sorabilirsiniz. Eğer herkes mesela trade'de veya kumarda para kaybediyorsa o zaman insanlar niye oynuyor? Niye trade ediyor? Ve bu da yine ilk dediğimiz konuya geri dönüyor. Çünkü bunlar hem trade'de hem kazinoda kazananları çok öne çıkartıyor. İşte şu kişi şu kadar kazandı, işte burada bu kadar kar oldu, bu şu kadar yükseldi. Ve insanlar bu kazançları gördüğü zaman eksi yanları görmüyorlar ve sadece artıları gördüğü için oynamaya teşvik oluyorlar. Şimdi gelelim videomuzun ikinci kısmında size dediğim çok çok önemli konuya. Arkadaşlar size dedim ki stratejiler veya indikatörler bize dedikleri gibi çalışmaz. Arkadaşlar ben çalışmaz dediğim zaman nasıl çalışmaz diyorum. Bakın ben kendim MACD kullanıyorum, RSI kullanıyorum. Fiyatta gördüğünüz gibi price action kullanıyorum. Çalışır ama bunların bize tarif ettiği gibi çalışmaz. Mesela şimdi RSI. Ve arkadaşlar şuna dikkat ettiniz mi? Bunları kullanmak ne kadar kolay. İşte RSI'yi açıyorsun, diyor ki 70'in üzerine geldiğinde sat, 30'un aşağısına geldiğinde al. Bak şu kadar basit. Ama eğer onların yani market maker'ın bize tarif ettiği gibi biz bu indikatörleri kullanırsak zarardan başka bir şey elde edemeyiz. Eğer biz bunların tarifiyle yürürsek, bakın bize ne dediler? Dediler ki 70'in üzerine geldiğinde sat, değil mi? Artık alış sona ermiş, satabilirsin. Mesela grafiği açıyorum. Bakın burada 70'in üzerine gelmiş, değil mi? Burada aynı hizada fiyata geldiğim zaman bakın şurası. Görüyorum ki Bitcoin şurada 17.000 dolarmış. Ve burada benim satmamı demiş RSI. Bakın fiyat burada 17 dolarmış ama 17.000 dolardan 65.000 dolara kadar direkt olarak yükselmiş.
Bakın gördünüz mü? Burada indikatör benim için sat demiş ama fiyat buradan buraya 3 kat olmuş. Yaklaşık 4 kat diyelim. Veya stratejilerde de aynı şekilde. Hani bazı yerlerde evet çalışıyor ama birçok yerde de çalışmıyor. Mesela şurada bakın burası bir order block. Bakın şurası. Mesela burada fiyat gelmiş, reaksiyonunu göstermiş. Ama mesela şurada eğer küçük time frame'e inersek burayı da bir order block olarak kendimiz için belirleyebiliriz. Ama görüyoruz ki hiçbir reaksiyon göstermemiş. Dostlarım, bunlar çalışmıyor diyoruz ya. Önemli konu şurada şu ki win rate. Hani 10 tane işlemin kaç tanesinde çalışıyor? Bunların bize tarif ettiği gibi işlem alırsak. Eğer bunların bize dediği gibi fiyat 70'in üzerine geldiği zaman satarsak ve 30'un altına geldiği zaman alırsak win rate'imiz ne kadar olur? 10 tane işlemden kaç tanesi başarılı ve kaç tanesi başarısız olur? Bazı yerlerde de başarılı olacak tabii ki. Eğer hepsinde başarısız olursa artık insanların bu markete güveni kalmaz ve herkes parasını çeker. Onun için bu hiç kimsenin karına değil. Borsa bunu istemiyor. İnsanların güvenini kaybetmek onun isteyeceği en son şey. Peki hocam, şimdi indikatörleri kullanmayalım diyorsun. Peki ne yapalım? Hayır arkadaşlar, indikatörleri kullanmayın demiyorum. İşin önemli kısmına şu an geliyoruz. Arkadaşlar şu an bu serimizin 3. bölümündeyiz. Yavaş yavaş grafiğe doğru gideceğiz ve çok çok önemli bilgileri sizlere aktaracağım bu seri boyunca. Arkadaşlar insanların yaptığı yanlış şey şu ki fiyata bakmıyorlar. Bakın fiyatı kapatıyor, sadece şunu açıyor. Veya RSI açıyor. Diyor ki eğer fiyat 70'in üzerine gelirse ben satacağım ve 30'un aşağısına gelirse ben alacağım. Artık fiyata bakmıyor veya MACD'yi açıyor. Ben bazen kanalda görüyorum ki arkadaşlarımız mesela MACD'yi yolluyor. Diyor ki hocam bakın uyumsuzluk var mı? İşleme girebilir miyim? Bak fiyata bakmıyor bile. Fiyat nerede, nereye gidiyor bakmıyor. Sadece indikatöre bakıyor. Mesela burada uyumsuzluk görüyor. İşlem açmak peşinde veya RSI'de de aynı şekilde. Ama ne yapmanız gerekiyor? Dostlarım, indikatörleri tamamen kapatıp sadece fiyata bakmamız gerekiyor. Çünkü bütün olay fiyatta gerçekleşiyor. Şimdi herkesin bir trade tecrübesi var. Birininki mesela 2 yıllık, birininki 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık. Herkes kendi tecrübesine göre önemli bir bölgeyi grafikte bulacak. Mesela ben bu bölgeyi haftalık grafikte Bitcoin'de buldum. Bakın ve fiyat da şimdi bu bölgenin içinde.
Arkadaşlar, fiyat bu bölgenin içine girmediği sürece, şu anda girdi değil mi? Ben bu bölgeyi daha fiyat buraya gelmeden önce belirlemiştim. Bu bölgeyi belirlediğim zaman fiyat bu bölgeye gelmeden ben asla indikatörlerimi açmıyorum. Asla. Ne yapıyorum? Fiyat buraya geldi değil mi? Şu an fiyat bunun içinde. Evet. Şimdi ben satış işlemi açabilirim. Ama şimdi indikatörler burada devreye giriyor. Hani diyorum ya, onları kullanmayalım. Onların hepsi bizim zararımıza. Ama eğer nasıl kullanacağımızı bilirsek ve kendi yararımıza kullanırsak o zaman iyi paralar da kazanabiliriz. Ben fiyat buraya geldiğinde açacağım indikatörlerimi. Şimdi eğer açacağım. Daha açmadan önce aklımda senaryoyu kuruyorum. Diyorum ki eğer şimdi indikatörlerimi açtığımda eğer MACD'de bir uyumsuzluk görürsem, yani fiyatta mesela şuradan şuraya kadar yükselen tepe oluşmuş. Eğer MACD'de aynı hizada düşen tepe oluşmuşsa ve RSI'da 70 çizgisinin üstündeyse o zaman iki tane onay almış oluyorum ve satış işlemi açabilirim. Arkadaşlar, satış işlemi açabilirim evet, eğer dediğim onayları alırsak, ama yine de bakın fiyat istediğim bölgede iki tane onayı alıyorum ama yine %100 çalışacak diyemeyiz. İhtimal. Eğer fiyat benim istediğim bölgedeyse ve dediğim iki tane onayı da almış oluyorsam o zaman en iyi ihtimalle %60, %65 fiyatın buradan düşebileceğini, buradan benim bir short işlemi yakalayabileceğimi söyleyebiliriz. Şimdi indikatörleri açıyorum. Evet, görüyorum ki bakın MACD'de fiyatın tam tersi birbirinden daha aşağı dip oluşmuş. Burada birbirinden daha yukarı ve burada birbirinden daha aşağı dip oluşmuş. Görüyor musunuz? Aynı hizada. Ve RSI'ya da baktığım zaman görüyorum ki evet, fiyat 70 çizgisinin üstünde. Dostlarım, indikatörleri bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Biz sadece indikatöre bakarak işte evet 70'in üzerinde sat veya 30'un aşağısında al diye bir şey yok. Biz sadece dediğim gibi önemli bölgeleri ilk önce bulacağız. İlk önce biz fiyata bakacağız. Herkes sadece indikatöre bakıyor. Bir indikatör indirmek istiyorlar. İndikatörün mesela şurada al, şurada sat yazmasını istiyorlar. Ona bakarak işlem yapma peşinde herkes. Böyle bir şeyin olmayacağını da herkes biliyor ama işte bir umut ve bir inanç uğruna gidiyorlar. Dostlarım, şu an dediğim bu bilgi gerçekten altın değerinde. Herkes indikatöre bakarken biz fiyata bakacağız. İlk önce fiyatın istediğimiz önemli bölgeye gelmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra indikatörü açıp acaba bize onay veriyor mu, bize giriş izni veriyor mu, vermiyor mu? Ondan sonra indikatöre bakacağız. Daha bismillah İndikatörü açmayacağız. Evet, uyumsuzluk gördüm, işleme gireyim. Evet, uyumsuzluk gördün ama nerede işleme gireceksin? Hangi bölgede, hangi fiyatta, stopun neresi olacak? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Şu anda size bir örnek göstermek istiyorum. Diyelim ki mesela burayı ben önemli bir bölge olarak kendim için buldum. Fiyat daha buraya gelmemişken, daha yukarıdayken ben burayı önemli bir bölge olarak buldum. Fiyat bunun içine giriyor. Fiyat buraya geldiğinde ben daha şimdi indikatörlerimi açacağım. Dediğim gibi şimdi burada açacağım ve eğer MACD'de uyumsuzluk görürsem, mesela son iki dip burada birbirinden aşağıdaysa ve MACD birbirinden daha yukarıdaysa ve RSI'de 30 çizgisinin aşağısındaysa o zaman bu işleme girebilirim ve en iyi ihtimalle %60, %65 bu işlemimin başarılı olabileceğini söyleyebilirim. İndikatörlerimi açıyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada birbirinden daha aşağı dip oluşmuşken MACD'de birbirinden daha yukarı dipler oluşmuş. Evet, MACD'den onayımı aldım. Birinci onayım ve fiyat buradayken RSI'ye baktığım zaman da arkadaşlar, evet şurayı görüyor musunuz? Fiyat RSI tam olarak 30 çizgisinin aşağısında. Yani ben iki onayımı da almış oluyorum. Aslında 3 onay. Birinci onay, ben bölgemi buldum. Fiyatın buraya gelmesini bekliyorum. Bunu da onay sayabiliriz. İkinci onayım MACD'de uyumsuzluk ve üçüncü onay da RSI'ın 30 çizgisinin aşağısında olması. Burada alış işlemine gireceğim için. Ve burada görüyoruz ki fiyat buraya gelmiş ve %50'lik bir yükseliş yaşamış arkadaşlar. Bu durumla ilgili arkadaşlar yine başka bir şeyi sizlere öğretmek istiyorum. Bizim grafikte bazı bölgelerimiz var. Mesela diyorum ki burası önemli bir order block. Mesela diyorum. Eğer markette çalışan insanların yüzde çoğu, farz edin ki %60'ı, %70'i fiyatın bu bölgeden bir reaksiyon göstermesini bekliyorlarsa, tamam mı? Fiyatın buradan bir reaksiyon göstermesini bekliyorlarsa, market maker kendisi bunu yapmış olsa bile fiyata buradan bir reaksiyon göstertiyor. Yani asla bu bölgenin kırılmasına izin vermiyor. Bakın fiyatı getiriyor ve buradan geri döndürüyor. Bunu niye yapıyor? Hani dedim ya, insanların yüzde çoğu, işte %60'ı, %70'i fiyatın buradan geri döneceğine inanıyor. O %60'ın, %70'in güvenini kaybetmek istemiyor. Çünkü eğer benim çok emin olduğum bir bölge kırılırsa, bir kere, iki kere, üç kere kırılırsa artık kendi kendime derim ki ya bu markette işte saçma sapan bir şey, işte kendi başına hareket ediyor, hiçbir analiz doğru çıkmıyor ve marketten paramı çeker giderim. Onun için market maker bunu istemiyor.
Ve dediğim gibi eğer kendisi yapmış olsa bile bazı bölgelerde kendisi o bölgelerin kırılmasına asla ve asla izin vermiyor. Asla izin vermiyor ve herkesin beklentisini karşılıyor. Ve burada da yine öyle bir akıl oyunu oynuyor ki arkadaşlar. Bakın hani dedim ya, mesela bu RSI her zaman çalışmaz. Win rate konusu var. 10 tane de belki 4 tanesi çalışır, 6 tanesi çalışmaz. Şimdi burada çok komik bir şey ne biliyor musunuz? Hani 10 tane de 4 tanesi çalışıyor, 6 tanesi çalışmıyor ya. Ne oluyor biliyor musunuz? Sen işleme giriyorsun, 10 taneden 4'ü çalışıyor, 6 tanesi çalışmıyor. O 4 tanesi çalıştığı için, tamam mı? O 4 tane çalıştığını gördüğün için çalışmadığı zamanlarda kendine şüphe duyuyorsun. RSI'ya değil. Bakın bu cümle çok çok önemli. Win rate konusu var burada. Sadece 4 tanesinde çalışıyor, 6 tanesinde değil. Ve o çalışmadığı zamanlarda eskiden çalıştığını gördüğün için, bakın eskiden çalıştığını gördüğün için diyorsun ki ulan herhalde ben bir yerde hata yapıyorum. RSI çalışıyor bak, demin işlem açtım çalıştı, şu an niye çalışmadı? Herhalde ben bir yerde yanlış yaptım. Asla RSI'ya şüphe duymuyorsun. Asla RSI ile ilgili kötü düşüncelere kapılmıyorsun. Sadece kendine şüphe duyuyorsun. Diyorsun ki ben herhalde bir yeri yanlış yaptım, işte bir şeyi dikkate almadım, onun için çalışmadı. Yoksa RSI çok güzel çalışıyor ya da demin işlem açtım çok güzel çalıştı. Ve bu da yine Market Maker'ın yaptığı çok çok zekice bir oyun. Her zaman bizi kendimizle ilgili şüpheler içine sokuyor ve asla kendi indikatörlerine ve kendi stratejileriyle ilgili şüpheye sokmuyor arkadaşlar. Onun için bunları bilmemiz çok çok önemli. Eğer bunları bilirsek artık markette bunları gördüğümüz zaman hani bilerek bir şey yapmış oluruz. Hani diyorlar ya, bilmemek sorun değil, öğrenmemek sorun. Siz de şu anda dediklerimi not alın ve öğrenin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi grafikte nokta nokta olarak çalışıyor. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer indikatörlerle ilgili dediğim konuları toparlayacak olursak ben şunu dedim ki arkadaşlar. Her indikatörün bir tarifi var. Mesela RSI'yi bize vermişler, demişler ki 70'in üzerine geldiğinde sat, 30'un aşağısına geldiğinde al. Ben dedim ki bunların bize tarif ettiği gibi yapmayacağız. Kendimiz de bir şeyler katacağız ve öyle kullanacağız biz bunları. Hani kullanmayın demiyorum. Size ben dedim ki biz şunlara asla bakmayacağız, indikatörlere bakmayacağız, sadece fiyata bakacağız. Grafikte istediğimiz bölgeye fiyat geldiği zaman o zaman indikatörleri açacağız. Eğer istediğimiz onayları görebiliyorsak o zaman işleme girebiliriz ve en iyi ihtimalle %60, %65 çalışacağını diyebiliriz.
Peki şimdi başka bir soru da aklınızda oluşmuş olabilir. Peki hocam, grafikte bu önemli bölgeleri nereden bulalım? Evet, işte bütün trade'de bütün soru bu. İşte bu bölgeyi bulmak ve bu serinin devamında ve ileriki videolarda bu bölgeleri nasıl bulabiliriz, bunları hep birlikte öğreneceğiz. Arkadaşlar, lütfen bu video ile ilgili yorumlarınızı yazın ve lütfen de videomuza bir like atın ve diğer videolarımızı izlemek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, lütfen bu seriyi herkesle paylaşın. Ailemiz daha büyük bir hale gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.